Merhaba güzel insanlar. Orta Toroslar, Taşeli Platosu'nun giriş kapısı sayabileceğimiz bir bölge.
Kuruca Yaylası'ndayım. on Aralık.
İncecik bir kar örtüsü var ama dağlardaki sedir ağaçlarının muhteşem bir görüntüsü olmuş. Artık gelinliklerini giymişler. Gidirise Dağı, biz Erdiyesi deriz. Ali Beyler Boğazı, Ali Beyler Yaylası'na doğru gidiyor.
Güneycik Yaylası'nın olduğu bölge.
Karaçal Dağı ve Eğrigöl'e doğru giden karayolları dediğimiz
Demir Kapı'ya doğru çıkılan bölge.
Ve Olamaz, Boğaz, Olamaz Yaylası'na doğru gidilen yol. Selam olsun güzel insanlara.